Ne? O kadar param yok benim. Ay ne yani Sivas'a mı taşınıyoruz? Allah Allah. İn, in, in kardeşim in biraz daha in.
Abla kurtarmaz.
Tamam. O sana verdiklerimizin üstüne bir de yirmi lira vereyim anlaşalım.
E anne burada on sekiz lira var, yirmi lira falan veremezsin. Ay gitar çalarak bu kadar mı kazanmış Serkan ya? Bu sanat harbiden para kazandırmıyormuş.
Ya Rabbim. Al kardeşim al al anlaştık değil mi?
Yok abla anlaşmadık. Bu kadar eşya taşımam ben yedi yüz elliden aşağı.
Ya iki tane eşyayı taşımaya yedi yüz elli lira mı istiyorsun insafsız? Ya ben bunları eskiciye versem o kadar etmez. Yakarım daha iyi.
Hı hı. Herkes öyle diyor.
Herkes söyler, Nazan yapar. Bak bakalım ben bunu yakıyor muyum, yakmıyor muyum? Hadi ha.
Anne ne yapıyorsun? Delirdin mi ya? Anne ne yap?
Çekil, çekil seni de yakmayayım oradan. Çekil, çekil önümden. Delirdim, evet ben delirdim. Bütün eşyaları yakacağım, hepsini yakacağım. Delirdim, delirdim, delirdim. Ben delirdim, ben delirdim. Ha. Evet bakalım. Hmm. Herkes konuşur, Nazan yakar. Evet. Oh. Ha, ha.
Ana yaktı hakikaten.
Ya anne ne yapıyorsun?
Yakacağım.
Yeter ya.
Bırak, bırak, yakacağım. Hepsini yakacağım.
Anne yapma ya, delirdin mi sen?
Delirdim, evet, evet ben delirdim. Çekil, çekil, çekil. Hepsini yakacağım.
Ya anne ne yapıyorsun? Ya anne, ya anne bir sakin olur musun ya? Yapma lütfen.
Çekil, çekil seni de yakarım şimdi, çekil.